Amerika'nın Suriye'nin kuzeyinde kurmak istediği terör koridoru ve terör devletçiğinin ortasına hançer indiren Türkiye şimdi de Fırat'ın doğusuna operasyon yapmaya hazırlanıyor. Türkiye, Rusya ve İran'ın baş aktör olduğu Astana süreciyle bölgede ağır yenilgiye uğrayan Amerika, bir süre önce askerlerini çekeceğini açıklayarak batağa saplandığı Suriye'den kaçacağını duyurdu. Bölge ülkeleri karşısında yenilgiye uğrayan Amerika, Türkiye'ye yönelik karalama ve tehdit dilinden vazgeçmiyor.
Morning, everyone, and welcome to the Foreign Press.
Amerika Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Amerika, Türklerin Suriye'de Kürtleri kıyıma uğratmamasını güvence altına almaya çalışıyor demişti. Ankara'nın tepkisini çeken bu sözlerin ardından Amerika'dan bu kez tehditvari açıklamalar geldi. Bu kez konuşan isim Amerika Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton oldu. Türkiye ve İsrail ziyareti öncesi açıklamalar yapan Bolton, bizimle tam koordinasyon olmadan Türkiye'nin Suriye'de askeri operasyon düzenlemesini istemiyoruz ifadesini kullandı.
Is a fact that if the predictions come true, he will.
Bolton sözlerine Dışişleri Bakanı Pompeo'yu destekler şekilde devam etti. Amerika Ulusal Güvenlik Danışmanı, Kürtleri korumaya yönelik anlaşma yapılmadan Suriye'den askerlerini çekmeyeceklerini söyledi.
العراق إلى الأراضي السورية في البلاد.